Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de muhafız.
Bugün e, çarkların günün ilkini açacağız ve sonrasında yoldaş çarkından ufak bir açılım yapacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi ilk açılımımız şans çarkı olsun. Günün ilkini aç bakalım ne çıkacak.
Günün ilki mi?
Evet. Bu çarkı e, onlu bedava açmıştım. O videoyu da kartlar kısmına eklerim.
Aa.
Kırmızı kristal iyidir. Şans sandığı geçelim. Bunda da genelde jeton ya da boya kazanıyorum. Bakalım sen ne çıkartacaksın İklima. Günün ilki. Bir jeton. Etti sekiz jeton. Destiny Atlas'ı bir daha açmayı <laughs> düşünmüyorum. Kazık çark. Şimdi günün ilki olarak aç bakalım. İklimamın şansına neler çıkacak? Yoldaş maması severiz. Yoldaş maması deyince aklıma direkt Mayıncı dayı geliyor. Buradan ona selam olsun. Bir onlu aç bakalım.
Ana.
Full para. İyidir. Parayla da alırız kurtu, sorun yok. Süreli verdi. yüz yetmiş iki. Bence az kaldı. İyi. Gel hadi bir onlu daha vuralım.
Para gelse iyi. <laughs>
Para da gelse iyi.
Ha geldi. Beş.
Beşliden ver. Süper.
Üç verdi. Üç. Geldi beşlerden verdi.
Paranın geldiğine ilk defa bu kadar çok sevindim ha.
Aa, iki tane kurt geldi.
Onlar süreli.
Süreli.
iki yüz iki etti. Para da az kaldı aslında. Tekli açalım.
Açalım.
Süreli geldi. Gel bir iki yüz yetmişlik açalım. U C bitti ama olsun. Köpeğe iki mi verdi?
Full para.
E, iki yüz otuz bir. Az kaldı. Son bir basıyorum.
Bas. Para geldi.
İklima varken kurt almak istedim. Onun için marketten hemen U C aldım. Bir onlu aç bakalım. Bence bir onlu yetişir diye düşünüyorum ama Beşli ver, beşli, beşli.
Verdim işte bir tane mi iki tane mi bir şey.
Yeter diye düşünüyorum. Evet, yetti.
Yetti.
Bu şerefi sana veriyorum. Al bakalım kutup kurdunu. Kurdumuzu da kalıcı olarak almış bulunuyoruz. Yeni yoldaşlar neler ve yeni yoldaşlar ne zaman gelecek videosunu paylaştım. O videoyu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Hepinize iyi seyirler. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İkrimacığım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Hani sen biz o kurdu aldık ya.
Evet.
Hani adamlar onu görmez mi?
Görmez. Takım arkadaşların görüyor.
He. He.
<laughs> İkrima'nın sorusuna da cevap vermiş bulunuyoruz. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Hepinize iyi seyirler.